Gözü hep zirvede, hem akademisyen hem de dağcı Gülnur Tumbat dünyanın sekiz zirvesine tırmanan ilk Türk olmak için adımlarını hızlandırdı. Dördünü tamamladı, gözünü Everest'e dikti. Orada olmak istiyorum diyor.
Zirveye yaklaştıkça nefesim dağın rüzgarına karışıyor.
Döndükten sonra ben kendimi daha güçlü hissediyorum ve normal hayatta daha iyi başa çıkabiliyorum.
Onun için dağcılık bir nevi meditasyon.
Yani kendimi gerçekten kendim gibi hissettiğim yerler. Başka türlü ifade edemiyorum. Yani orada olmak istiyorum ben.
Gülnur Tumbat, akademisyen, aynı zamanda yüksek irtifa dağcısı. Dünyanın sekiz zirveleri diye adlandırılan dağlardan dördüne tırmandı. Gözünü kalan dört zirveye dikti.
Endonezya Yeni Gine arasında bulunan, yağmur ormanları içinde bulunan bir zirve. Carstensz zirvesi diye geçiyor ya da Puncak Jaya diye geçiyor oranın yerli adı. Planlamasını yapıyoruz. Yani detaylarıyla şu anda ben meşgulüm. Ağustos'ta oraya gideceğim. Ee, işte oranın da ilk Türk tırmanışını yapacağız. Oraya erişim çok zor. Ve oraya eriştikten sonra da orada herhangi bir, bir, bir yapı, bir mekan, herhangi bir şey yok.
İki adım sonrası Avustralya, ardından dünyanın en yüksek zirvesi Everest. iki bin on yedide tırmanmayı planlıyor. Geçen yıl yaşadığı kötü hatıraya rağmen. Zira on sekiz Nisan iki bin on dörtte meydana gelen ve on altı kişinin hayatını kaybettiği çığ felaketinden sağ kurtulmuştu Gülnur Tumbat.
Everest'in tarihinin en büyük çığı ve bir, bir günde ve sezonun ilk günü artık yeni ilk defa şerpalar çıkmaya başlıyor. Ara kamplara malzeme taşıyorlar. Çok büyük bir çığ oldu.
Felaket onu durduramadı. Ali Nasuh Mahruki yedi zirveye tırmanmıştı. Gülnur Tumbat hedefine ulaşırsa ilk kez bir Türk kadını sekiz zirvenin sahibi olacak.